Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Bună seara la toată lumea! Bine ați venit!
Cümleyi bitirsin, ondan sonra şey yapalım.
İlk maç çok iyi bir konsantrasyonla başladığımız ve iyi istediğimizi aldığımız bir oyun sergiledik. Elbette büyük bir avantaj sağladık. Ama tabii ki de futbol severlerin ve izleyicilerin bildiği üzere futbol rakibe ve oyuna saygısızlığı asla kaldırmaz. Biz yine aynı ciddiyetle yarın yine aynı ciddiyetle başlayıp aynı ciddiyetle bitirip ülke puanına katkı sağlayacak bir hedef, bir galibiyet hedefliyoruz. Bunun için buradayız. Çalışmalarımızı son derece iyi bir şekilde başladık ve bitirdik. Yarına da hazırız. Ya, takımımız dediğiniz gibi gerçekten geniş bir kadroya sahip ve değerli bir oyunculardan kurulu. Ama tabii futbol kolektif bir oyun. Yani bireysel anlamda da en iyi seviyemize ulaşıp takım bütünlüğüne katkı sağlamaya çalışıyoruz hepimiz. Sahada kimin oynadığı değil de takımın daha çok ne yaptığı daha çok önemli. Ben de rekabetin takıma fayda sağlayacağına inanıyorum. Hepimiz hazırız ve en iyimiz için çalışıyoruz her zaman. Ya, ben çalışmayı seven ve pes etmeyen, asla pes etmeyen bir oyuncu. Yani dediğin gibi çok değerli bir isimler, çok özel bir isimler katıldı. Yeteneklerini geçmişte çok, çok iyi bir şekilde kanıtlamış bir isimler. Gerçekten bizlere de çok pozitif anlamda çok faydaları oluyor. Hem saha içinde hem saha dışında. Çok da iyi anlaşıyoruz. Benle de özel ilgileniyorlar sağ olsun. Ben kendim bu sezonu aslında çok değerli bir sezon olarak görüyorum. Hem takımımız için hem kendim için. Kulübümüz için de aynı şekilde 9 yıldır yani hasret kaldığımız bir kupa var. Hepimiz aynı şekilde aynı hedefe odaklanırsak ben ve takım arkadaşlarım bu sene sezon sonunda yani hedeflediğimiz kupayı müzeye götürürüz diye inanıyorum yani.
Cine, la domnul director?
Bu sorunun cevabı ben değilim de herhalde.
O soruyu biraz sonra teknik direktörümüze alalım istersen.
Sunt mai târziu la domnul director.
Başka
Herkese iyi günler. Hoş geldiniz. İkinci maç için bugün buraya geldik. Güzel bir hava var, güzel bir iklim, güzel bir ortam. Bizim ülkemiz tabii ki biraz daha sıcak olduğu için buradaki güzel serin hava bizi birazcık iyi geldi diyebilirim. İlk maçta güzel bir oyunla, iyi bir sonuçla ilk maçı kapattık. Tabii ki futbolda hiçbir zaman aldığınız sonuçların bir garantisi yoktur. Biz buraya aynı ciddiyetle rakibimize de saygı göstererek en iyi şekilde hazırlandık. Yarınki maçı da tekrar burada iyi bir futbol, iyi bir mücadeleyle kazanmak için ve ülke puanına katkı sağlamak için Fenerbahçe'ye yakışır bir oyunla burada ayrılmak istiyoruz. Bütün çalışmalarımızı tamamladık. Bu akşam da burada tekrar ufak bir antrenmanımız olacak statta. Bu antrenmandan sonra da yarınki maç saatini bütün oyuncularımızla birlikte beklemeye geçeceğiz.
İlk maçtan Djiku'nun ufak bir sakatlığı var. Onu kadroya almadık, riske etmedik. Bununla beraber bazı oyuncuları rotasyonla dinlendirerek başka oyuncuları bugün buraya geldik ve yarın maçta da o oyuncularımı görmek için onlara şans vereceğim. Şimdi gerçekten önemli bir kadroya sahibiz. Bu kadromuzun bazı oyuncularımız da tekrar aramıza katılarak kadro kalitesini, derinliğini genişleterek 3 kulvarda yarışabileceğimizi düşünerekten ben geçen toplantıda bunu söyledim. Çünkü kadro olarak baktığınız zaman 3 kulvarda da gidiyoruz. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Tabii ki Türkiye'de birinci önceliğimiz şampiyon olmak. Allah'ın izniyle bu şampiyonluğu kazanacağız bu sene. Kupayı almak. Avrupa kupalarında da belki bu hayal olacak ama biz bu hayallerimizi içimizde yani düşünerekten heyecanlı bir şekilde bunu yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Burada da oyuncularımızla bunu sürekli konuşuyoruz. Güzel bir çalışma ortamımız var. Oyuncularımızla birlikte güzel bir enerjimiz var. Bunu da başarabiliriz diye düşünüyoruz. Neden olmasın diyoruz. Olabilmesi için de gerçekten çok çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. İnşallah başarılı oluruz bu konuda da. Şu anda bunlarla ilgili benim konuşmam doğru olmaz. Çünkü bunun ekonomik şartları var. Kulüpler arasında görüşmeler var. Bu konuyu başkanımıza yönetim kurulu sürdürüyor. Onların yetki alanı bu. Şu anda bu konuda herhangi bir açıklama yapmam doğru olmaz. Yani hiç öyle bir şey gündemimizde yoktu yani biz <laughs> yani bu gayet rahat geldik. Şu anda da gayet huzurluyuz. Yani onun için herhangi bir korkumuz da yok, sıkıntımız da yok. Buraya sadece biz futbolumuzu oynamaya geldik. Oynayıp gideceğiz inşallah. Yarın sahaya çıkan 11 Fenerbahçe'nin en iyi 11'idir. Bizim kadromuzda bütün oyuncularımız değerlidir. Hangisi oynarsa oynasın bizim için sahaya çıkacak 11 en değerli 11'dir. Yarın da biz kazanmak için buraya geldik. Fenerbahçe futbol takımı her yerde her maça kazanmak için çıkar.